Bu gördüğünüz adamın ismi Laz Ali. Bir zamanlar Brawl Stars Türkiye piyasasını taşıyan isimlerden birisiydi. Her ne kadar Laz Ali kitlesi çektiği Brawl Stars videolarından tanısa da Laz Ali yaklaşık dokuz yıldır YouTube platformunda bulunan bir isim. Yani durumu şöyle özetleyeyim, dokuz yıl önce doğan kişiler şu an ilkokul üç veya dörde gidiyorlar. Laz Ali kanalında Brawl Stars'la tanışmadan önce birçok oyun videosu da yayınlamıştı. Clash of Clans, Clash Royale, Marvel Şampiyonlar Turnuvası, G T A beş Kafa Topu ve sayamadığım birçok oyun daha. Lakin bu yayınlanan birçok oyun Laz Ali'nin istediği etkileşimi vermiyordu. Ve bir anda piyasaya öyle bir oyun çıka geldi ki adeta Laz Ali için tasarlanmıştı. Zaten tahmin ettiğinizi düşünüyorum ki Brawl Stars. Oyun mekaniği, grafikler, karakterler tam Laz Ali'nin istediği gibiydi. Bunları ben söylemiyorum. Laz Ali zaten birçok oyun videosunda da böyle bir oyun aradığını söylüyordu. Elindeki YouTube kitlesi zaten Supercell oyunlarına alışık olduğu için ve Brawl Stars da bir Supercell oyunu olduğu için Laz Ali kanalında Brawl Stars videosu yayınlamaya çekinmedi. Ve Laz Ali ilk Brawl Stars videosunda yedi yüz T L'lik iki bin elmas almıştı. Bu durum izleyicileri haliyle etkilediği için Laz Ali disiplininden sapmayarak günümüze kadar bu şekilde geldi. Laz Ali'nin kim olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız da öğrendiğine göre asıl konumuza geçebiliriz. YouTube kanalına dört aydır video yayınlamayan Laz Ali birçok izleyen tarafından YouTube'u bıraktığı düşünülüyordu. Lakin benim düşüncem olarak Laz Ali YouTube'a geri dönecek. Laz Ali'nin en yakın arkadaşı olan Y B J geçirdiği kazanın ardından YouTube'a geri döndü. Ve bu durumda şaka yapmıyorum, Laz Ali de YouTube'a geri dönebilir. Bahsettiğim durumu anlamanız için teori kısmına başvuracağız. Bir zamanlar Brawl Stars Türkiye piyasasını Laz Ali ve Y B J taşıyordu. Ve aralarında biraz uçağa kaçışan Messi ve Ronaldo rekabeti gibi bir durum vardı. Atıyorum Y B J günde dört yüz bin izlenirken Laz Ali altı yüz bin izleniyordu ve bu tarz şeylerle de rekabete giriyorlardı. Biz fark etmesek de bu durum Y B J'nin ve Laz Ali'nin her gün video atmasına motive oluyordu. Günümüzde Laz Ali yine o rekabet havasını alırsa bence YouTube'a dönmesi pek zor olmaz. Hazır Y B J de YouTube'a geri dönmüşken neden olmasın?